KAZĞAN İLETİŞİM kanalıma hoş geldiniz. Samsung A iki Core ön kamera nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Cihazı açıksa kapatmamız gerekiyor. Cihazı kapatıyoruz. Sim yuvasını çıkarmamız gerekiyor. Sim yuvasını çıkarmak için kendi iğneleri kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermiyor. Şöyle yuvaya takıyoruz. Hafif bastırarak yaylı olduğu için atıyor zaten şöyle gördüğünüz gibi. Ekranı biraz ısıtmamız gerekiyor. Ekran yapışkanlı olduğu için, çünkü cihaz önde açıldığı için. Evet, şöyle aynı bölgeye tutmamak kaydıyla biraz ekranı ısıtıyoruz. Ben şöyle gördüğünüz gibi aynı bölgeye tuttuğunuz zaman böyle ekranınıza zarar görebilir. Aman dikkat diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben şöyle aparatlarla açıyorum. Şöyle kenardan aralayarak şu köşesinde eğer ekran ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Daha önce biz bunu sökmüştük. Biraz daha kolay. Bilginiz olsun. Hani kolay sökmemiz sizi aldatmazsınız. Diyelim sizin ön kameranız bozulduğu zaman selfie çekemezsiniz, görüntülü görüşemezsiniz. Evet, o çok önemli. Ben şöyle kenardan dikkatli bir şekilde aralayarak şöyle.
Evet, biz bunu daha önce sökmüştük. Bataryasını değiştirmiştik. O da zaten KAZĞAN iletişim sistemde vardır. Evet, şurada ekrana dokunmatik arasına elinizdeki aparat girerse o zarar verir. Bilginiz olsun. Şurada da fonksiyon tuşları olmadığı için biraz daha basit açabilirsiniz. Bilginiz olsun, çünkü J iki, J üç, J dört, J beş modellerde veya da J yedi Prime, J beş Prime. Şurada fonksiyon tuşları var. O film çok tehlikeli bir film. Hemen kopabiliyor. Bunda öyle bir derdimiz yok. Şurada yapışkanlar var. O yapışkanları ısıttıktan sonra şöyle bataryanın ekran soketini söküyoruz. Bataryasını, ekranı söktük. Ön kamera şurada. Bazen yerinde çıkıyor. Şuradan cıvataları var. O cıvataları söküyoruz. Evet, cıvataları söküyoruz. Şuradaki cıvatalar bilginiz olsun. Onları sıkarken tam sıkılması gerekiyor. Açıkta kaldığı zaman ekrana zarar verir. Bilginiz olsun. Evet, biz bunu ön kamerası nasıl değişiyor onu paylaşmak istiyorum. Değiştirmek için değil. Çünkü eğitim cihazı olduğu için eğitim amaçlı paylaşımlar yapıyorum. Zaten gerçekten değişmesi gerekiyorsa zaten onu değişim olarak yazıyoruz. Ama bu nasıl değişiyor diye başlık atacağım. Evet, şöyle söküyoruz.
Evet, arka kapağı çıkardık. Ön kamerası şurada zaten gördüğünüz gibi. Arka kamerada değiştirmek istediğinizde anakartı sökmeniz gerekiyor. Bataryayı çıkarmanız gerekiyor. Şurada konektör olduğu için bilginiz olsun. Evet, şuradan hemen veya da silmek istiyorsunuz. Diyelim değiştirmek için değil de silmek de istiyorsanız hemen şurada biraz itiyoruz bozulmaması için. Evet, şu mercek çabuk tozlanıyor ya da şu sokete oksit tutmuştur. Temizlemek istediğinizde silebiliyorsunuz ya da temizleyebiliyorsunuz. Evet, ön kameranız bozuksa bu şekilde değiştirebilirsiniz. Zaten arka kapağı söktükten sonra görebiliyorsunuz zaten batarya şiş olup olmadığını ya da arka kamera bozuk olup olmadığını veya da toz olup olmadığını onları görebiliyorsunuz. Hazır sökmüşken evet, gördüğünüz gibi Samsung A iki Core ön kamera bu şekilde değiştirebilirsiniz ya da temizleyebilirsiniz. Evet, ilk önce şu soket kısmını takıyoruz.
Ve şu içe takılan cıvatalar çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, sanki onlar biraz daha kısa. Evet, onlar biraz daha kısa. Çünkü şu kenarlara takılanlar ya da sıkılanlar biraz daha uzun. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü cıvata havada kaldığı zaman ekrana zarar verir. Bilginiz olsun. Evet, şunlar biraz gömmeli. Onlar fazla sıkmasan da olur. Ama şu ortaya sıkılan cıvatalara tam oturması gerekiyor. Yoksa ekrana zarar verebilir. Bilginiz olsun. Evet, şimdi de şu yapışkanla da yapıştırmamız gerekiyor. T yedi bin ya da T sekiz bin. Bu yapışkan ucu ince, zarar vermiyor. İleride ekranı sökmek istediğinizde sökebiliyorsun biraz ısıttıktan sonra. Şöyle kenarları yapıştırıyoruz. Fazla sıkmamak kaydıyla, çünkü ön kamera zarar verir ya da şurada sensör plastiği var, ona zarar verir. Kapandığı zaman sensör zarar görür. Sensörü bozulur. Bilginiz olsun. Görüşmek istediğinizde karşı taraf telefonu kapatmadan işlem yapamazsınız. Bilginiz olsun. Şurası tıkandığı zaman şu sensör girişi, bilginiz olsun. Şöyle yapıştırıyoruz kenarlarda. Fazla sıkmamak, sıkmamak kaydıyla. Şöyle. İşiniz bittikten sonra kapağı kapatmayı unutmayınız. Açık kaldığı zaman bir daha kullanamazsınız. Evet, şimdi de soketi kapatıyorum. Şuradan dikkatli bir şekilde ekran soketi alttaki sokete takarken dikkat etmelisiniz.
Evet, şöyle artan kenardan artan yapışkanı şöyle parmağınıza siliyorsunuz. Şöyle. Ve şu para lastiğiyle bir iki saat üstünde kalması gerekiyor. Evet, şöyle fonksiyon ses kısmı ve artı tuşun üstüne gelmesin. Çünkü açmak istediğinizde oradan reset moduna girebilir. Bilginiz olsun. Evet, şimdi sim tepsisini takıyorum. Evet, Samsung A iki Core ön kamera ya da selfie kamerası bu şekilde değiştirebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.